Çocuklar, gençler, anneler, büyükler, artık Seyhan'da kadının adı var, kadının adı var. Artık Adana'da kadınların sesi var.
Aldığımız büyük şehir sadece partimizi bir yere getirmedi. Aynı zamanda Adana'ya da hizmet verdi. En basit örneği, borcu bir yıllık gelirinin 4 katı iken 4 sene sonra tam tersine döndü. Bu bile Adana'ya yapılan en büyük hizmet diye görmek lazım.
Sabahtan kalktığımda coşku seli var.
Sabah meselesiyle başladım. Cumhuriyet Halk Partisi Kurtuluş Savaşı'nda Kuvayi Milliyecilerin temelini attı. Ülkede demokrasi mücadelesini veren ve Atatürk'ün gösterdiği hedeflere ilerleyen bir parti.
Eşit, adil, şeffaf hizmet.
Gecemi gündüzüme katarım, her şeyimi oraya adarım. Ve zaten 10 yıldır Adana Adana çalışıyoruz. Adana Adana çalışacağız.
Umudumuz var, haydi Seyhan yürüyelim Oya Tekin'le. Kadın erkek.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Seyhan Belediye Başkan adayımız, sizin adayınız Oya Tekin'i anons ediyorum. İşimiz gücümüz Seyhan diyoruz.
İşte bizim kavgamız belediye seçimlerini kazanmaktan öte bu adaletsiz düzeni yıkıp eşit, adil, şeffaf ve hakça bir düzeni yeniden kurmaktır. 1 Nisan sabahı seçim kazandığında kazanan sadece ben olmayacağım, Oya Tekin olmayacak. Bugüne kadar şiddete uğradığında sesini duyacak kimseyi bulamayan kadınlar olacak, kadınlarımız olacak.
Çocuk, yaşlı, herkes el ele. Oya başkanla doyacak Seyhan hizmete. Üreterek, paylaşarak barış şehrinde. Elimi